Koçluk çünkü çok gündemde bir meslek. Aslında en doğru, en e, araştırmaya dayanan, hani bir bilimsel yapısı olan bir sonuç burası bu.
Doğal olarak biz de P D R Insight olarak birlikte yaptığımız araştırma en doğru verileri, en doğru soruları ve gerçekten de ikinci yılda da yapılarak aslında kıyaslamalarla gelişimi ortaya koyan bir sonuç.
Araştırmaya dair şu bilgiyi de verelim Ayşegül. En başta söyledik ama hani bin dört yüzü aşan bin beş yüz kişiden oluşuyor.
Hı hı.
Normalde I C F Global, PricewaterhouseCoopers da yapıyor veya farklı araştırmalar da var yine yapılan.
Hı hı.
Genelde örneklem sekiz yüz dokuz yüz kişiler civarında kalıyordu. Yani baktığımızda bu araştırma herhangi bir sosyal medyada yapılan bir anket tarzındaki araştırmadan da öte ve diğer o, e, bahsettiğimiz araştırmalardan da örneklemi fazla.
Kesin.
Arkasında hani S P S S gibi bir istatistiğin, bir bilimsel verilerin ve araştırmasının sonucunun olduğu bir araştırmadır aslında bu.